Ay, ilk on birdeyim. Seninle konuşmak istiyorlar diyor. Kim? Aa, basın. Aa, bir dakika. Oğlum bir dakika. <coughs> Dur. Evet, basına çıktık. Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E A Sports F C yirmi beş oyuncu kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm biliyorsunuz Inter'i yenmiştik. Bir Trabzonspor klasiği olarak biliyorsunuz. <laughs> Geçen bölüm Inter'i yenmiştik. Ve tabi biraz zorlanmıştık geçen bölüm. Hoca bizi biliyorsunuz almıyor oyuna. seksende alıyor. seksen beşte alıyor, yetmişte alıyor. Erken altmışta falan oyunu alsa çok güzel şeyler olacak ama geçen bölüm biraz sıkıcı olmuştu. Ama kariyerin başında böyle olur. Kariyerimiz geliştikçe, ilk on birde oynamaya başladıkça daha çok saracak. Video geçmeden önce sizden ricam aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi Kasımpaşa'yla maçımız var. Önce sezona bakalım. Bu videoda kimlerle maç yap- yapacakmışız? Onlara bir göz atalım hocam. Kasımpaşa var. Samsun var. Barcelona var. Ananı avradını. Muhtemelen videoyu Samsun maçında bitiririz. Sivas maçı var. Önce Sivas'la Samsun dedim az önce fark, farkında olmadan. Önce Sivas'la maçımız var. Ondan sonra Samsun'la maçımız var. Mu-, muhtemelen videoyu Samsun maçında bitiririz. Oo, aa, kupa maçı mı Samsun? Yok, deplasman. Tamam. Deplasman maçı. Lig maçıymış. Lig maçından sonra bir de kupa maçımız var Samsun'la. Hadi bakalım o zaman. Fazla uzatmanın bir anlamı yok. Şimdi yorumlara baktım da. Yorumlardaki bir arkadaşımız şey demiş. Ee, antrenmanı A yaparsan hızlı gelişirsin. Onu ben de biliyorum. Antrenmanı A yaparsam hızlı gelişirim biliyorum ama antrenman yapamıyorum işte. Sıkıntı orada. Bak şimdi mesela size göstereyim. İlerle diyelim. Kasımpaşa maçından önce bir antrenmana gireceğim şimdi. Ama antrenmanlar çok zor oluyor. Ben antrenmanlarda A alamıyorum niyeyse ya. Şimdi bakın antrenmana başla diyorum. Antrenmanı A yap, ondan sonra simüle et demiş. Şimdi deneyeceğiz bakın. Şimdi mesela neyi seçelim? Şut, bir tane şut seçelim mesela. Şut çizgisi diyelim, tamam mı? Seçtik. Sıradaki çalışmayı yap diyelim. Çalışmayı yap, yap dedim. Antrenmanda bir sıkıntı oluyordu. Ben o yüzden antrenmanları yapmıyordum. Antrenmanda kay-, karakteri hareket ettiremiyor muydum? Bir şey oluyordu. O yüzden antrenmanda yap, yap-, yapamıyordum. Şimdi deneyeceğiz. Ve bak şu an bak, bak karakter hareket etmiyor, bak görüyorsunuz. Benim yapacağım bir şey yok. Mesela klavye yapsak. Bak klavyede de hareket etmiyor bak. Yani yapacağım bir şey yok buna.
O yüzden mecburen antrenmanları simüle etmek zorundayım. Oyunda bir bug var galiba ve anlamadım yani. Antrenmanları yapamıyorum, o yüzden mecburen antrenmanları simüle etmek zorundayım. Yoksa antrenmanlar çok önemli. Antrenmanları A yaparsan çok güzel gelişir karakter ama işte yani benim ne zaman bir işim doğru düzgün gitmiş ki bu işim de doğru düzgün gitsin yani. O yüzden yapacak bir şey yok. Şuradan bir seçeceğiz ve tüm antrenmanları simüle edeceğiz. Ben zaten oyunda geliştikçe karakterimi şey yaparım, geliştiririm. Şimdi simüle edelim abi şunları. Ama hepsinde de D alıyor ya. Niye D alıyor? D almasın abi, daha yüksek alsın. Neyse, Kasımpaşa maçındayız. Maç günü dedik. altmışta oyuna giriyoruz. Çok güzel. bir sıfır öndeyiz Banza'nın golüyle. Evet. Hadi bakalım. Aa bak, elle müdahaleyi kapatacaktım ya. Unutturmayın bana. <laughs> Elle müdahaleyi kapatalım abi. Elle müdahalede çok sıkıntı. Çok penaltı. Durup dururken çok penaltılar oluyor. Saçma oluyor yani. At bana şimdi, bekleme. Kanadı gördü, çok güzel pas lan. Koş oğlum. Koş oğlum. Haydi oğlum. Haydi aslanım. Vur aslanım. Asist geldi. Asist geldi benden hocam. İşte bu. Çok güzel asist yaptım ama. Bak ben güzel asist yaptığımı düşünüyorum. Pasım gayet güzeldi. Ama şutlarımı da biraz daha geliştirmem lazım tabii. Şutlar da çok önemli abi.
Play, and just look how quick.
Biska'nın da vuruşu güzeldi. Güzel vurdu ha şerefsiz.
And as soon as he's through one
Vallahi ayak dışıyla bir koymuş var ya. Üf.
power, he smashes it in to finish.
Şimdi iki sıfır oldu durum. Nice hocam, güzel. Yavaş yavaş alışıyoruz. Gol attıkça, asist attıkça böyle böyle bizi ilk on bire alacaklar zaten mecburen. Şimdi aldık topu. Gidiyorum lan, yakalayabilir mi beni bu? Yakalayamaz. Vallahi yakalayamaz. Vallahi gittim. Aa hocam! Çok ayıp ya. Vallahi çok ayıp hocam. Ayağım acıyor ya. Canım acıyor hocam. Hocam ayağım kırıldı. Ben kullanayım mı oğlum? Bana yapıldı ya.
He had any choice, did he?
Hocam penaltı bana yapıldı. Ben kullanayım lütfen ya. Lütfen hocam. Hocam ben kullanayım hocam. Vallahi ben kullanmıyorum. Neyse. E olsun, attı en azından. Helal olsun aslanım benim. Simon Banza ve Muhammed Çam bu hafta yaptılar büyük nam. Orada bana kaymasa ne güzel gol atmıştım şerefsiz. Kaydı bana orada. Sakatlayacak da beni şu genç yaşımda, futbol kariyerim bitecek diye korkuyorum ya.
Makes him look a bit silly in the end.
Ben oğlum ben daha dünya yıldızı olacağım. Bana o kadar kaymayın lan. Bitiş düdüğünü bekliyoruz. Hocam hata gidiyordu daha kaleci. Oyun var ya, bana gol atmamak için yemin etmiş anasını satayım. Biri arkadan kayar, biri tam kaleciyle karşı karşıya kalacağım pozisyonda maçı bitirir. Neyse, yapacak bir şey yok.
Created lots of opportunities.
dört sıfır yendik Kasımpaşa'yı.
It was actually easy in the
İki tane asistim var sayarım ben. O penaltı da benim, benim asistim sayılır. Sonuçta penaltıyı ben aldırdım. sekiz buçukta oynadık bu maç. Çok güzel oynadık abi.
Var mı şey beceri puanımız? Olmaz mı? üç tane beceri puanımız var. üç tane mi lan? He, üç tane beceri puanımız var. Şimdi abi bir kere şut önemli. Kafa isabeti değil de bitiricilik ve voleyler, voleyler, uzaktan şut, penaltı. Önce şu bitiricilik ve, ve voleyleri bir açalım. Ondan sonra kafa isabetini boş ver. Bir tane de e, dribling'e verelim abi. Ya da hıza verelim. Hıza verelim, hıza. Hıza veremiyoruz. Dribling'e verelim o zaman. Top kontrolü var, denge var. Rakip tarafından müdahale edildiğinde e, sendelenme ve düşme ihtimalini azaltmak için bu özelliği seç. Tamam, böyle olsun. Dengemiz yüksek olsun. Tamam, başka da şeyimiz kalmadı zaten. Evet. Samsun şey Sivasspor maçı. Dakika altmış beşte oyuna giriyoruz. iki sıfır öndeyiz abi. Güzel. Şimdi bu hedefleri nasıl seçiyoruz? Ben onu, onu bilmiyorum mesela. Görev seçemiyoruz. Şu görev seçme ekranını anlamadım. Neyse. Şimdi iki sıfır öndeyiz abi. Sıkıntı yok.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows, but this man might be a decent shout.
Attım aradan, çok güzel pas. Ah lan, geçmedi. Ver bana.
Can they convert? Takes aim!
At lan. Bak böyle karakter uzaktan çok güzel şut çekiyor ama yakından o kadar güzel çekemiyor. Ama uzaktan çok güzel çekiyor şutları.
He's driven in the corner.
Hadi lan aslanım benim. Çok güzel gol lan. Ana. Çok mutlu oldum şu an. O kadar güzel bir gol ki. Önce orta geldi. Ortadaki top havalandı. Havadan aşağı indi. Koydu kafayı, gol oldu. Ama kafayla nasıl o kadar güzel vurdu ben onu düşünüyorum. Kafayla vurmadı mı acaba? Kafayla o kadar güzel vuramaz ki o. Yok, kafayla vurmuş. Çok güzel vurmuş vallahi, helal olsun. <laughs> üç sıfır oldu. Aa, verdim sana, çok güzel. Ver bana tekrar.
It's with Edin Visca.
Adamsın sen. Ah lan oğlum ya. Köşeye vuracaksın ya. Köşeye vursana ya.
So the corner played into the box.
Vur lan. Penaltı. Hocam ben kullanayım ama ya. Hocam ya gol atayım, özgüvenim bir yerine gelsin ya. Ben kullanayım hocam ya. Of, ben kullanmıyorum. Banza illa Banza kullanacak. Al, kullandı Banza. Çok güzel kullandı Banza. Helal olsun Banza.
Final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles.
Yapacak bir şey yok. Neyse, kazandık zaten üç sıfır.
Right, Derek. Their attacking play was
Yani bu maç benim bir asistimi yediler ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Adam orada vurmayı seçmedi. Sağlık olsun. Ben yine iyi oynadığımı düşünüyorum. Yani gayet güzel oynadım. Beceri puanımız yok. Oo, kullanamıyoruz bunu. Sıkıntı yok. Bir sonraki maç Çaykur Rizespor maçı.
Varlıklı bir girişimcinin kitabını oku. Kişinin servetini nasıl yarattığını öğren. Okuyalım bakalım. Nur Teknik Direktör tarafından gönderilen yeni bir e-posta varmış. Ona bakalım bir. Ne, ne demiş? Kulüpteki e, şey milli takım kampı duyurusu. Sıkıntı yok. Antrenman. Antrenman yapmaya hiç gerek yok biliyor musunuz aslında ya? Yine de yapalım. Duvar yıkıcı diyelim. Bir tane bir tane ne dribbling verelim. Topu açarak dribbling. Bir tane de duran top verelim hadi. Hassas penaltı. Tümünü simüle et. Hepsi de. Şaşırmadık. Maç günü Çaykur Rizespor maçı. Böyle bir ekran niye geldi lan? İlk on birde miyim yoksa? Bakalım. Pekala. İlk on birdeyiz lan. Galiba. Bir dakika. Dur. İlk on biri şimdi ekran gösterecekler herhalde. İlk on birde kimler varmış onu gösterecekler. Şimdi bizim karakter de geliyor. Adam ilk on birde değil şey yaptı. Bizim karakter bakacak şimdi. Ay ilk on birdeyiz. Ananı satayım. Oğlum dur. <laughs> Pardon. Çok heyecan yaptım. Çok heyecan yaptım. <laughs> İlk on birdeyiz. Allah'ım işte bu. Oyna. Ay. Şimdi izleyin oğlum beni. Özgüvenim var ya bir yerine geldi, bir yerine geldi. Allah. Bu maç var ya çok güzel oynayacağım. Hocanın var ya gözünü kara çıkarmayacağım ya. Başla başla başla. Haydi haydi haydi. Haydi beyler. Uh. Sakin. Relax relax relax. Yenilgiden kaçın. Şimdi bak. Şunları ben bugün... Aa şimdi seçtim. Niye şimdi şimdi seçtim? Neyse. Görevimi yenilgiden kaçın seçtim galiba. Ne olduğuna da bakmadım görevin. Çok güzel. Muhtemelen altmışta falan oyundan çıkarır beni de. Olsun.
Tell us about your pre-match thoughts.
Vurdu bir... Ah lan çok kötü oğlum. Sol ayağım var ya. Rezalet. Gerçek hayatta da öyle bu arada. Sol ayağım rezalet. <laughs> Olsun yavaş yavaş gelişir hocam. Sıkıntı yok. Yapma oğlum. Sol bek nerede? Bomboş lan orası. Gel oğlum illa savunma yardıma geleceğim size ya. Başka türlü yapamıyorsunuz ya. Ah lan geçmedi. Geçseydi var ya on numara atak yapmıştık ha. Ayak koyamadık, aldık. Şimdi aldık, çok güzel müdahale. Haydi oğlum. Haydi aslanım.
Nice weight on the pass. Oh, could be a chance.
Vur oğlum. Aslanım benim. İşte bu kadar be. Çok güzel bir gol. Orada offside diye çok şey yapamadım. Offside diye çok severim golü ama çok güzel gol. Aslanım benim be. Adamım benim. Okay Yokuş'tan asist geldi. Semih Karakoç'tan gol geldi ve bir sıfır öndeyiz şimdi. Güzel. İlk on birde başladığımız ilk maç. Golümüzü attık. Yerimizi aldık. Hadi bakalım. En kanadı gördüm. Çok güzel attım bak ha, izle. O adam o topu alamıyorsa o benim suçum değil mesela. on numara top attım ben o adama. Ömür. Aa, Abdülkadir Ömür. Eski bir Trabzonsporlu. Ah lan.
Yüklüyor bana seni geceler. Abdülkadir. Bende bir resmin var, yüzüme bakmıyor.
Şimdi onun yerine ben aldım işte. <laughs> Uf, pasa bak abi. Efsane be. Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak derken top bende. Attım aradan şimdi çok güzel pas, at onu. Bir gol bir...
And a goal! They've added to the lead. Much
Tamam, bu da olur, bu da olur ama niye benim asistimi yiyorsunuz ben anlamıyorum ki ya. Benim asist yapmama izin vermiyorlar abi. Adamları ikidir kalecide karşı karşıya bırakıyorum. Adam yine de gidiyor Banza'ya atıyor ya. Banza'yı gol kralı yapmaya çalışıyorlar herhalde. Banza'yı gol kralı yapmaya çalışıyorlar. Belli. Benim iki tane iki maçtır da asistimi yiyor, yiyorlar çünkü. Adam kalecide karşı karşıya şut çekmiyor ya. Attım Banza'ya. Banza onu atman lazım. Banza. Banza abi. Vallahi benim asist yapmama izin vermiyorlar abi oyunda bak. Ciddi diyorum ya.
Elects to go short.
Attım arkaya. Vur kafayı. İşte bu asist ya. on numara asist. İlla orta yapacağım. Orta kafa gol yapacaklar yani. Öbür türlü at, at, atamıyorlar anasını satayım.
Replay, and they work it well just
Arka direğe doğru çok güzel bir orta yaptı. Yükseldi, kafayı vurdu. Kim lan bu sarışın olan? Zubkov mu? Tam tanıyamadım kim olduğunu. Saatçi. Serdar Saatçi.
This is looking rather comfortable for them.
Güzel.
three nil.
Hocam. Ama ya. Ama gencim diye ağzıma ediyorlar ama.
Berkay Özcan. Václav Jurečka. The ball with Özcan.
Ben neredeyim oğlum? Ben, ben rakip yarı sahasında geziyorum. Dur. Yok, değişiklik isteyelim. Yoruldum hocam ben.
Here it is now, a substitution.
Ya yoruldum ben ya. Valla. Diğer maçlara sakla beni sen. Boş ver. Hem biraz Şam'da oynasın. dokuz nokta yedi ile oynadık. Gol bir, başarılı pas on dört, asist bir, kat, kat edilen mesafe ona sekiz. Çok güzel abi.
Semih artık oyunda değil. Maçın geri kalanını simüle et. İzlemeye gerek yok. dört sıfır olmuş. <laughs> Güzel. Nice. Oyuncu gelişimi diyelim. Beceri puanımız var. beş tane beceri yok. üç tane pardon. Göremiyorum. Uykudan yeni uyandım var ya, o yüzden çok gözüm görmüyor yani. <laughs> Şimdi şutları biraz aslında geliştirebiliriz. Şöyle isabetli misabetli falan. Uzaktan şut ve şut gücü bak mesela. Bu önemli. Şu önemli. Ondan sonra kafa isabeti de önemli. Tamam. Tüm becerilerimizi bunlara harcadık. Ve Şampiyonlar Ligi maçı Barcelona. Şu maçta ilk on bir oynar, oynar mıyız lan? Şu maçta da ilk on bir oynar mıyız acaba? Derbi zaferi. Ne derbisi? Ha, Karadeniz derbisi doğru. Mütevazı ol. Mütevazı olalım abi. Herkesin şeyi var şimdi. Katkısı var. Yeni menajer, menajer mesajını oku. Taraftarlarla bağ kurmak senin için gerçekten önemli. Derbiye duygusal falan filan bir şeyler bir şeyler. Eyvallah. İlerledik. Şimdi Barcelona maçı ilk on birde miyiz? İnşallah ilk on birdeyizdir. Şampiyonlar Ligi lig aşaması. Antrenmanı yapmaya gerek yok. Boş verin abi. Zaten hepsinde D veriyor. İlk on birdeyiz yine. Bir gol asistini yap. Tamam, bir gol asist yaparız.
Well, just the sort of weather
İlk on bir demişim oğlum. Ben orada dakika yetmiş üç falan gördüm. İkinci yarı başlıyorum sandım.
ideal. I'm Derek on the gantry for commentary by Stuart Robson.
Güzel. İlk on birde olmamız güzel oldu.
And what we have on the menu for you is League football, this league phase game.
Oo, pardon. Pardon. Yapma yapma. Bas.
Barcelona.
Beyler rakibimiz Barcelona bakın.
This one, Derek.
Çok şey yapmayın. Tamam mı? Çok hafife almayın adamları. Sonuçta Barcelona.
Visca. And he's broken free.
At Banza onu. Banza! Simon Banza! Simon Banza harika gol. Benden harika asist. İşte bu kadar be. İşte bu kadar be. Of. Ya sabahtan beri şunu yapacağız ya. Sabahtan beri şunu yapacağız ya.
Well, we won't get tired of watching this because the interplay around the box is wonderful, and there's certainly no doubt about the finish.
Ben olmasam yine zor atarlardı golü ama.
Nothing the keeper can do about that.
Şükür Banza. Maçın içine sıçtın sıçtın. En sonunda golü attın. Benim sayemde attı zaten. Ben ona o, o kadar güzel asist yapmasaydım biraz zor atardı o golü. Aldı at dedim resmen ya. Şimdi bir sıfır öndeyiz. Nice. Hocam bitir ve bitti. Barcelona'yı da Trabzon'a gömüyoruz.
They've lost this game.
İşte bu kadar oğlum.
What did you make of it? Well, Derek, the fans are right to expect
Nice. Yine bizim katkımız var golde, asist.
Kimler kimleri yenmiş, kimler kimlere kaybetmiş. Neyse göremedik. Boş ver. Oyuncu gelişimi. Evet. Beceri puanımız yok. üç görevim var. Dribbling başarını yüzde yirmi yap. Rakip pazarda iki pas tamamla. Maç ratingini yedi buçuk yap. Maç ratingini iki buçuk, yedi buçuk yaparım bu arada. Maç ratingini sıkıntı yok.
Just the sort of weather the fans were hoping for this evening. It's absolutely ideal. I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined as always by Stuart Robson. And what we have on the menu is Champions
Bırakmayın onu, bas. Biz Barcelona'yı yenmiş adamız oğlum. Bunlar bize ne der ya?
League required. And they might forge ahead.
Aslan! Simon Banza!
Now they can celebrate.
Aslan Banza. Şimdi bir sıfır önde Stuttgart karşısında. Aramlarda bir bal var. Bir şey var, ben anlamadım. Yani bilmiyorum.
Banza.
Adam helal lan Banza. Çok güzel geçtin. Banza devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Vur. Aslanım benim ya. Banza var ya. Adamı çok güzel geçti orada lan. Adamı fena güzel geçti ama yalnız. Çok güzel çalım attı adam orada, bak bak izle. Ama göstermiyor ki, dur. Onu göstermesi lazım.
Defending is so poor. They make so many bad decisions there.
Gösterir mi acaba? Dur bakayım. Onu göstermiyor. Neyse video tekrarına bakarsın. Çok güzel geçti adamı. Hocam şu maçı bitir ya. Gözünü seveyim. dört dakika kalmış zaten. Daha gerek yok. Maç sonunda simüle et. Daha uğraşamam. dört dakika kalmış zaten. iki sıfır bitti. Başlarım, başlarım yedi buçuğuna ya. Anasını satayım. Aha bir dakika, bir hani şey geldi. Ne geldi?
Well, that was quite a display you put on.
Yardımcı, evet çok iyi bir oyun çıkardın diyor. Etkileyiciydi diyor.
And now they want to talk to you.
Seninle konuşmak istiyorlar diyor. Kim? Aa basın. Aa bir dakika. Oğlum bir dakika. <coughs> Dur. Evet basına çıktık. Evet bana soru soracak mısınız? Sormadılar. Evet. Oyuncu gelişimi. Yine beceri puanımız var. Kullanalım. Zayıf ayak, penaltı, kafa isabeti yok. Voleler bitiricilik. Bitiriciliği arttır. Uzaktan şut ve şut gücünü arttır. Tamam. Daha da bir şey kullanamıyoruz zaten. Evet, Samsun maçını da simüle edelim. Ondan sonra bir sonraki Samsun maçında kalalım. Bakalım Samsun Lig maçında ne yapıyoruz? Hadi oğlum, iki sıfır kaybettik değil mi? Evet, iki sıfır kaybettik. Olsun.
Yapacak bir şey yok. Dur lan. İptal bir dakika, aman diyeyim ya. Merkez. Zayıf teknik direktör performansı. Hoca, hocana yardım etmeye karar ver. Hocanın yardım etmek için elinden geleni yapmaya hazır olduğunu açıkla. Herkesin elinden geleni yapmasına rağmen onun direktörünün taktiklerini anlamakta zorlandığını bahset. Elinden geleni yapmaya hazır olduğumu açıklayayım hocam. Yeni yıl. Ya buna katılamıyor. on dört gün sonra diyor. İki yeni menajer mesajı. Me-, mesajı. Mesajı. <laughs> Hoca aradı ve desteğini teşekkür ettiğini söyledi. Bravo. Yılbaşına hazır mısın? Yapılacaklar milyon şey var. Ben yılbaşında antrenman yapacağım hocam. Beni yılbaşı şeylerine sokmayın ya. Evet gençler. Videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tam şu anda sağ üstte ve sol üstte birer tane video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın. Onlar da birbirinden güzel videolar. Orada da çıkan yuvarlak kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.